Endonezya Cumhuriyeti Katolik Kilisesi'nin dini hoşgörüyü desteklemesini ve farklı inançlar arasında uyum, saygı ve kardeşlik değerlerini teşvik etmesini beklediğini söyledi.
Endonezya Cumhuriyeti Katolik Kilisesi'nin dini hoşgörüyü desteklemesini ve farklı inançlar arasında uyum, saygı ve kardeşlik değerlerini teşvik etmesini bekliyor. Endonezya Diyanet İşleri Bakanı Yaqut Cholil Quomas, dinler arası hoşgörüyü teşvik etmek amacıyla 37 Katolik Episkoposluk temsilcisinin katıldığı konferansta hükümetin farklı inançlara sahip vatandaşlar arasında hoşgörü, sosyal uyum ve barış içinde yaşama sözünü yineledi. Mısır'daki El-Ezher Camii'nin baş imamı Şeyh Ahmed El Tayyip'le Papa Françesko'yu kardeşliği teşvik etmek amacıyla Endonezya'da bir araya gelmeye davet eden Bakan Quomas, saygıya ve hoşgörüye dayalı bir yaklaşım, farklı inanç mensubu insanlar arasındaki gerilimi azaltır. Bir araya gelebilir ve ilişkileri geliştirebiliriz. Endonezya'da insanlar günlük hayatlarında dostluğu, işbirliğini ve diyaloğu görecektir dedi. Endonezya Katolik Episkoposları'nın Dinler Arası Diyalog Komisyonu Başkanı Monsenyör Yohanes Harun Yuwono ile Genel Sekreter Peder Agustinus Heri Wibowo, Başkan Kumas'ın sözlerini memnuniyetle karşılayarak çeşitlilik içinde birlik vurgusunu hatırlattı. İkili tarafından yapılan açıklamada, biz Endonezyalı Katolikler için orta yol, bizlerin seçimi olan ve ileriye doğru giden yoldur. Kendi kültürel ve dini geçmişine sahip olan tüm Endonezya vatandaşları, topluluğa ve ortak iyiliğe katkıda bulunursa, toplumsal yaşam harika olacaktır ifadelerinde bulunuldu.